Hadi lan. Amcaoğlu. Amcaoğlu şaka gibi ya. Resmen ünlü oyuncularla kanka olduk ha. Sussana oğlum, bozma havamızı. Amcaoğlu arabada 10 numaraymış ha. Bizim yeni arabadan bile güzel.
Bizim buraların en iyi dondurmacısı burasıdır ama.
Olsun. Çocukların gönlü olsun yeter. Hadi bakalım çocuklar gidelim. Şimdi dondurma zamanı.
Yaşasın!
Ya vallahi kusura bakmayın, ben dayanamayacağım, itiraf edeceğim. Ben buraya annemin zoruyla geldim. Yoksa evlilik falan hiç yok yani benim aklımda.
Ay yaşayın ya, şey. Aynı şekilde ben de yani normalde hiç böyle görüşmelere de gelmem de işte. Yani annem bu kadar ısrar edince mecbur kaldım.
Vallahi o kadar rahatladım ki siz böyle deyince. O zaman madem aynı durumlardayız, en azından isimlerimizi öğrenmiş olalım. Zafer ben.
Selma ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Mesleğiniz neydi Selma Hanım?
Öğretmenim ben. Fen bilgisi öğretmeniyim.
Süpermiş, süpermiş. Ben de ziraat mühendisiyim. Kesin bu bizimkiler, siz fenci, ben ziraatçıyım diye anlaşırız diye düşündüler.
Yani maalesef burada herkes evlenmeliymiş gibi davranılıyor. Ben de anlamıyorum.
Ay ağzınıza sağlık. 3 senedir anlatamadım anneme. Ya ben tez hazırlıyorum, doktora bitirmeye çalışıyorum. Evde sürekli bir düğün dernek ortamı.
Tez mi hazırlıyorsunuz? Ne üzerine?
Sıkıcı bir konu biraz. Mantarlarla alakalı. Anadolu'ya öz birkaç endemik mantar türü üzerine.
Şaka yapıyorsunuz.
Burası iyiymiş. Buraya oturalım.
Olur. Nereye isterseniz geçin hadi. Çocuklara karışık dondurma söyleyin. Ben yemeyeceğim. Birer de su getirsinler ama ılık olsun. Çocuklar hasta olmasın.
Birader, sana zahmet arka masaya baksana mı?
Tabii abi.
Amcaoğlu ben bir elimi yıkayıp geleyim. Çabuk ol oğlum. Geç kalırsan vallahi bu Ramazan seni dondurmayı da öperim. Benden söylemesi. Tamam lan tamam, sakın yemeyin.
Ya Zafer Bey size de zahmet oldu. Ben aslında minibüse binip gelirdim ama teşekkür ederim.
Estağfurullah Selma Hanım, ne zahmet. Asıl ben teşekkür ederim. Yani hiç beklemiyordum böyle bir görüşme. İnanın çok şaşkınım yani. Çok samimiydi her şey. Çok sağ olun.
Estağfurullah. Yani aynı şekilde ben de teşekkür ederim. Gayet anlayışlı, kibardınız.
O zaman ben fazla vaktinizi almayayım. Umarım yollarımız tekrar kesişir Selma Hanım. İyi bakın kendinize.
<laughs> Ne diyeyim tam da bilemedim de. Nasip Zafer Bey. Siz de kendinize iyi bakın. İyi günler.
İyi günler.
Oğlum Ali. Oğlum. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Bir şey olmadı.
Nasıl bir şey olmadı? Biri bir şey mi yaptı? Babaannen nerede?
Babaannem evde değil.
Oğlum söylesene bak, korkutuyorsun beni. Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen?
Ya ben bugüne kadar senden hiçbir şey istemedim. Tek bir şey istedim. Selma teyze annem olsun istedim. Ama bir tanecik şey bile yapmadın. Biliyorum Veysel amcam ölecek yakında. Annem gibi o da gidecek. Babaannem zaten hasta. İleride sen de öleceksin. Tek kalacağım. Yalnız kalacağım. Hiç kimsem olmayacak.
Oğlum Ali bak ben böyle. Ali. Bütün bunların böyle olacağını bilemedim. Allah bilemedim.
Biliyorum Veysel amcam ölecek yakında. Annem gibi o da gidecek. Babaannem zaten hasta. İleride sen de öleceksin. Tek kalacağım, yalnız kalacağım. Hiç kimsem olmayacak.